Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zengin versus fakir çekiyoruz.
Ben niye yaratıcı değilim?
Hemen başlayalım arkadaşlar. Zengin versus fakir çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar dünyaya bağlanıyorum. Çekeceğiz bakalım. Hadi çok heyecanlıyım.
Bu arada zengin benim.
Evet arkadaşlar, zengin Doruk. Çok zengin. Kapım yok benim evimde daha. Lan götüm, içim, bokum. Her şeyim yanıyor. Hayır, yanıyorum. Neyse. Ben bir zengine gideyim de biraz para dileneceğim. Zengin abi.
Zümrüt evdeyim.
Görüyorum zaten, arkandayım ben de şey. Zengin abi.
Ne oldu, evime gidelim.
Tek tek tek. Ne yapıyorsun?
Dükkan evime gidiyorum.
Yemek istiyorum ben. Soba, e, sobamdan yemek pişiremiyorum. Yemek var.
Tamam, ben de vereyim yemek.
Bir ses geliyor lan, ne oluyor? Bir bakayım bir şalkırlara.
Dur. Dur dur dur, hemen vereyim sana yemek. Hmm.
Ne yapıyorsun iki saattir ya?
Yemek arıyorum. Hangi sandıktaydı?
Bu ne lan?
Heh. Şu kutudan alabilirsin.
Hangi kutudan zengin abi?
Gel çık yukarı.
Yukarı mı?
Yukarı çık.
Çıkarım şimdi zengin abi. Tamam zengin abi, yukarıdayım ama sen yoksun. <laughs>
Oradaki elmasları alma, gel vereceğim ben sana elmas.
Tamam alayım, bir şey olmaz ya.
Tamam, bende de zaten var dolu.
Ba- ben şu an senden zengin oldum bu arada abi.
Oğlum, benim oradan daha fazla elmasım var.
Olsun bak.
O altın elmaslarla şey yap kendine. Ee, elmas zırh yap.
Ne alayım?
Orada neterit de var.
Biliyorum zaten zengin abi.
Gel sana yemek vereyim. Kutudan yemek alabilirsin.
Hangi kutudan? Burada ne var böyle? Neyse. Yukarı kata çıkıyorum ben. Çıkamıyorum. Çıktım şimdi, tamam. Şunu şuraya alayım. iki dakika olmuş video. Bakayım başka neler var. Bu arada sen ne video çekiyorsun Doruk?
Yok.
Sen de çekebilirsin istersen. Neyse arkadaşlar. İkimiz de aynı videoları çekmiş oluruz hatta. Farklı görüntüler elde ederiz. Neyse diyorum. Ee, dışarı çıktım ben şimdi. Biraz bakayım bir etrafa. Şurada bir tane fabrika gibi ev var. Onu alabilir miyim zengin abi?
Alabilirsin.
Sağ ol. O kocaman ev.
Çok güzelmiş lan ev.
Ben büyülendim bu arada.
Oo, bu nasıl bir ev lan?
Ben büyülendim.
Labirent gibi. Ha.
<laughs> Abi beni görmen lazım.
Hı.
Baksana.
Büyülendin mi?
<laughs>
Büyülendin mi lan? Nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
Uçabiliyor mu zengin abi?
Hayır.
Nasıl? Nasıl büyülendin?
Oyunu bug'a soktum.
Beni attı bu arada. Bug'a soktuğun için mi attı?
Bilmiyorum.
Bir daha giriyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Acıktıysan yemek verebilirim.
Ver abi.
Gel o Zümrüt eve.
Yan oyundan çıktım bu arada ben. Gelmiyor. İnternet yine gitti ya.
Videoyu durdursana.
Arkadaşlar durduruyorum. Bağlantı tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz hadi. Neyse zengin abi neredesin? Yemek versene bana biraz.
Gel Zümrüt eve.
Zümrüt ev mi? Geliyorum abi. Bir daha burası labirent gibi. Çok karıştırıyorum ben ya. Çıkış şu taraftaydı değil mi? Aynen şuradaydı. Geliyorum abi. E, geliyorum abi. Zaten Zümrüt evdeymişim. Gö- gördüm seni abi.
Gidiyor.
E mi yapıyorsun bana?
Gel.
Bu ne?
Kutuyu açabilirsin. Şu en baştaki kutu mavi. En baştaki.
En baştaki mavi kutu.
Evet.
Tamam. Tamam. Sağ ol.
Alabilirsin oradan yemek.
Alıyorum. Sağ ol abi. E mi yapıyorum? Bir de benim kılıç yapmam lazım. Crafting table var mı?
Crafting table var.
Nerede var?
Üst kat. Nerede? Neredeydi o? Gel. Gel gel. Evin içine gel.
Geliyorum. Bir dakika, ben niye eğilerek gidiyorum?
Gel iskeleden yukarı çık.
Yukarı mı çıkayım? Tamam. Geldim. Bu ne lan?
Oraya havuz yaptım.
Olamaz. Kesici. Aa, az daha ölüyordum. Bakayım eziyor mu?
Lan dur dur oyundan çıktım abi, dur sana.
Ya ben de arkadaşlar çıktım. Tekrardan girip geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sakın bir daha oyundan çıkma. Evet bu ne? Niye fakir ev yapıyorsun zengin abi? Zenginiz artık. Niye abi?
Burada şeyler olacak. Burası, buraya hayvanlarımı koyacağım.
Buraya mı?
<laughs>
Hayvanlara yazık değil mi abi? Neyse bakayım.
Belki buraya seni de koyabilirim.
Niye abi?
<laughs>
<laughs> Var mısın ya?
Gel sana ev seçeyim. Hangi evi seçmek istiyorsun?
Um, bakayım bir.
Villa da var istiyorsan.
Oo güzel olur belki. Allah düştüm ya.
Dur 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 sen gelme sakın dışarı.
Niye?
Canavar var. Bana
Olamaz.
Al sana.
Bana işlemiyor.
Bu arada benim eşyalarım gitmiş. Hala fakir oldum.
Sen saklan saklan.
Hayır. Ölüyorum. Öldüm. Tekrardan doğdum.
Bana işlemiyor.
Aşağı. Aa, ölmedim lan, hiç hasar almadım. Aa, ölmüşüm.
Lan. Geberin.
Geber. Geberin. Zengin almaya hasar veremezsin.
Sana da kılıç vereceğim.
Versene abi. Aa.
Sen çık önümden.
Top var bir tane. Ver abi.
Dur sana büyülü kılıç vereceğim.
Ver abi. on, dokuz, sekiz, yedi, tamam.
Ah. Bende yedek zırh var.
Şimdi öl. Şaka şaka.
Dur sana ok da vereyim.
<laughs> Ver abi.
Ben
Aa, arkanda slime var. Öldürürüm.
sana ok da vereceğim.
Al al. Zengin am kimse öldüremez.
Silah oku mu yoksa normal ok mu?
Kim?
Bana işlemiyor.
Normal ok. Normal. Sana nasıl işliyor?
İşlemiyor, işlemiyor.
İşliyor lan.
Ee,
Bir dakika zengin abi.
ah, bu okun. Bu da yayın.
Bir dakika abi. Olamaz. Öleceğiz abi.
Durduruyorum, özel güçlerim var. Dur yağmur dur.
Ne oluyor abi? Aa, korkuyorum.
Evet yağmur durdu.
Durdu. O nasıl oluyor lan?
Üstündeki büyülü zırhlar sayesinde.
Çıkamıyorum. O zaman gizlice arkadaşlar onu alacağım ben. Gizli zırhı. Akşam olduğunda alacağım. Ha, neyse abi. Bu ev nasıl? Bakayım. Belki beğenirsem alırım.
İstiyorsan ilk önce villayı gezebilirsin.
Villayı bir göster.
Gel.
Tamam. Al sana. Al. Nerede villa?
Gel.
Ha.
İki tane villa var.
İlkini göster. İlki bu mu?
Evet ilki bu.
Bayağı iyi. Sen mi yaptın bunları?
Evet. Benim inşaatçılarım yaptı. Gel gel.
Oo, çok iyi olmuş. Sen bunların hepsini kaç günde yaptın lan?
Bir günde.
Bir günde mi?
<laughs> Şaka yaptım, iki günde. Gel evin içini gezeceğiz.
Ee, peki günde kaç saat oynadın abi? Bu nasıl?
Günde iki üç saat vardır.
iki yüz saat az bile yani. Bu çok iyi.
Gel gel. İçi de var daha.
Göster.
İçi böyle.
Sandık var.
Burada mutfak var. Buradan bak yemek alabilirsin.
Hı.
Üstte yemekler var, altta meyveler var. Tuvalet burada bak. Tuvalet yapabilirsin.
Bakayım bir. Abi yalnız şuradan su sızıyor.
Bilmiyorum orayı orayı tamir ettireceğim.
Bakayım bu ne lan? Çok saçma görünüyor.
Dur dur.
Bu ne?
O tabloyu kır.
Oo. Yukarı katı da mı var lan bunun? Yok mu? Bir de burada nasıl? Ee, nasıl bir de duşa abi bir de duşakabinin içinde nasıl lamba oluyor?
Ha, banyonun içinde nasıl lamba oluyor? Baksana.
Banyonun içinde lamba var.
Baksana gel bir. Zengin abi. Duşakabinin içinde e, lamba var. Bu nasıl oluyor?
Su lambaya değmiyor ki.
Olsun yine var. Bir de abi burayı açınca nasıl su dökülmüyor?
Bu arada
Kal burada. Şimdi öldürme vakti. Al al. Geber öl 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 öl. Geber öl öber. Öbür dünya. Al al al. Ölmüyor lan. Nasıl ölmüyor? Neyse. Bunların bir tanesi. Bunu kaç günde yaptın bu evi?
iki aman üç.
Üç. İyi bence.
Diğer villa da var, o biraz minik.
Bu mu?
Evet ama o daha lüks. Çatısı ve terası.
İki tane kedi var hatta. Üç tane. Üç tane kedi var. Öl kedi.
Bu arada o ilk yaptığım villa daha bitmedi. Daha vardı o.
Hı.
Bahçesi vardı.
Hı.
Neredesin?
Hı. <coughs> Lan ne oluyor? Kapat şunu.
Çocuklar.
Bunlarda ne var?
Bu ev biraz kırık. Bunu ben yapmadım. Ve birazcık boş. Tuvaleti <laughs> falan yok.
Ben kamerayı açtım yanlışlıkla lan.
Tuvaleti falan yok bu evin.
Hı. <laughs>
Ve bu evden alt kata ineceğiz.
Tuvaleti ne yapıyorsun? Şöyle mi yapıyorsun?
<laughs>
Şu lan at varmış burada. <laughs> Lan içeride kaldım.
Bak, havuzun yanına gel.
Şurayı kırayım. Burada kaldım diyor. Havuzun yanına gel diyorum.
<laughs>
Burada kaldım abi. Merdiven falan ver.
Nasıl becerdin?
Şuradan atladım kaldım işte.
Çık çık, kazmayla kırıyorum. Çık dur, sana gelmesin demirler. Ah, kırdım.
<coughs> Hani abi?
Kırdım. Diğer taraf. Kırmam mı? Kırdım.
Burayı mı?
Evet. Diğer tarafa gel.
E abi kırılmıyor. Kırılmıyor. Ha tamam.
Gel sana şu tahta evi de gezdireyim. Tahta olduğuna bakma, daha çok büyük bu ev.
Hı. <laughs> Neyse tamam geliyorum. Hani?
Demir kapıları var.
Dayanabilirim, no enerji. Dayanabilirim. Aşağıda jacuzzi var.
Hı.
Bu evde tuvalet var.
Hı.
Ve önde çok canavar olursa arka çıkış da yaptım.
Tamam abi. Mahmut abi geldi.
Depoda kılıçlar falan var. Elmas, altın. Elmas. Sana biraz zırh vermemi ister misin?
Zırh mı?
Evet, gel. Lan!
Lan attı beni oyundan. Ne yaptın Doruk?
Ayarlara girecektim.
Bu sefer ben gireyim, sen şey yap.
Tamam. Ben fakir olayım. Videoyu kapat.
Evet arkadaşlar, bugünlük video böyleydi. Ee, kuzenimle evlerini tanıttık. Hadi görüşürüz arkadaşlar.